Herkese merhabalar. Bugün sizlere VirtualBox üzerinden Windows 10 kurulumunu göstereceğim. İlk başta bu siteye giriyoruz. Windows Host dosyasını indiriyoruz. İndirdiğimizde şöyle bir şey gelecek masa üstünüze. Buna tıklıyorsunuz ve indiriyorsunuz. Ben daha önceden indirmiş olduğum için göstermiyorum ama direkt ben ileri ileri yapsanız da oluyor. Sonra bunu açtığımızda böyle bir ekran geliyor. Şunu açtığımızda böyle bir ekran şöyle bir ekran geliyor. Buradan yeni diyoruz. İsmimizi yazıyoruz ve buradan ISO kalıbı seçmemiz gerekiyor. Bunda şu siteden aracı şimdi indirin dediğinizde böyle bir şey geliyor masa üstünüze. Bunu açtığınızda böyle bir ekran geliyor. Bunu kabul ete tıklıyorsunuz. Bu biraz sürebilir. Buradan başka bir bilgisayar için yükleme medyasını seçiyoruz. İleri diyoruz. Bunu kendiniz değiştirebilirsiniz buradan ya da önerilerini kullanabilirsiniz. Ben önerilerini kullanıyorum. ISO dosyasını seçiyoruz buradan. Ve buradan dosyanın geleceği yeri seçiyoruz. Ben daha önce indirdiğim için bunu yapmıyorum. Ama siz bunu yapın. Burada gözüküyor. Buradan çıkayım ben. Ben diyeyim daha önce indirdiğim ISO kalıbını seçiyorum ben masa üstünden. Buradan ileri diyorum. Ben geçici bir parola koyuyorum. Ama siz kendi istediğinizi koyabilirsiniz. Kullanıcı adını da değiştirebilirsiniz. Buradan benim RAM'im 12 GB olduğu için ve 1 GB da 1024 MB eşit olduğu için ben 4 GB RAM kullanmak istiyorum. Bu yüzden 4096 MB'lık şey kullanacağım. Benim işlemcim 8 çekirdekli ama ben 3 kullanmak istiyorum çünkü sanal makinemin daha hızlı çalışmasını istiyorum. Ama siz 2 de kullanabilirsiniz. Buradan istediğiniz boyutta şey yapabilirsiniz ama 30'un altında düşmemeye çalışın. Bilgisayarınızın alanı eğer varsa, kullanabilecek durumdaysanız 50 ve 50'den yukarıya da verebilirsiniz.
Buradan ileri diyoruz. Buradan bilgisayarınızın, sanal makinenizin özellikleri gözüküyor. Buradan da seçtiğimiz o RAM'i, işlemcisi falan her şeye çıkıyor burada. Alanı, kapasitesi. Buradan bitire tıklıyoruz ve çalıştırıyoruz. Böyle bir ekran açılacak. Şu anda kurulum başlıyor. Ekranda birazdan gelir. Bazen böyle hatalar çıkabilir. Bunu da düzeltmenin yolu bu klasörü açıp C diskine girip buradan kullanıcılar kısmından PC kısmına tıklıyoruz. En aşağı inip VirtualBox VMS'e tıklıyoruz. Buradan da Arda'ya giriyoruz. Sonra şu unattend o dosyayı siliyoruz. Sonra makinenin gücünü kapatıyoruz. Ama silmek için makinenin gücünü kapatmamız lazım, yoksa kaldırılmaz. Bunu kaldırıyoruz. Ve tekrar çalıştırıyoruz. Bir şey unuttum. Buradan makinenin gücünü tekrar kapatıp buradan ayarlar kısmına gelip sistemden, ay işte genelden gelişmişe tıklayıp pardon. Buradan sistemden anakarttan disketi kapatıyoruz. Tamama tıklıyoruz ve tekrardan çalıştırıyoruz. Buna tamam diyoruz ve kurmaya devam ediyoruz. Buradan dili seçiyoruz, saati falan seçiyoruz ve işte bunlar klasik ayarlar, devam ediyorsunuz istediğinizi seçip. Şimdi yükleye tıklıyorsunuz ve kurulum başlıyor.
Ürün anahtarım yoka tıklıyoruz buradan. Ben Windows 10 Pro kuracağım. Ama siz de istediğinizi seçebilirsiniz. Sonrakine tıklıyoruz buradan. Lisans koşullarını kabul ediyorum tıklayıp sonrakine tıklıyoruz. Buradan özeli seçiyoruz ama bu isteğe bağlı. Buradan 50 GB toplam yerimiz var sanal makinemizde. Sonrakine tıklıyoruz. Şimdi kuruluma başlıyor. Şimdi bunun kurulumu da tamamlanmak üzere. Tamamlandığında size göstereceğim.
Burada yeniden başlatılıyor çalışabilmesi için. Şu anda Windows 10 kurulumunu bekliyoruz.
Buradan bir bölge seçiyoruz. Türkiye'yi seçelim. Buradan klavye düzenini seçiyorsunuz. Böyle devama tıklıyorsunuz. Evet. Buradan atlaya tıklayın. Buradan kişisel kullanıma yönelik ayarlamaya tıklıyoruz. İleri diyoruz. İleri diyoruz. Çevrim dışı hesaba tıklıyoruz. Pardon, konuşamadım. Sonrakine tıklıyoruz. Çevrim dışı hesaba tıklıyoruz tekrar. Sınır deneyimden. Buradan isminizi giriyorsunuz. Yani şeyin bilgisayarın. Sonrakine tıklıyoruz. Parola olarak da şey yapıyoruz. Gerek yok ama isterseniz de girebilirsiniz.
Şimdi değile tıklıyoruz buradan. Kabul et. Atlaya tıklıyoruz. Ve kurulumumuz tamamlandı. Buradan kurulumumuz tamamlandı şimdi. Gördüğünüz üzere kurulumumuz bitti.